Vekillerimiz ve Başbakanımız sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bu seçim işgalcilerle istiklal harbi verenler arasında yapılan bir seçimdir. Ayıptır, günahtır. Biz bu ülkenin her birimiz, bu ülkede yaşayan herkes, bu vatanın bütünlüğünden, birliğinden, milletin ferahından, refahından yana olan herkes, ayrılıkçılıklara karşı olan herkes, bayrağın, toprağın, milletin birliğinden yana olan herkes bu ülkenin birinci sınıf has evladıdır. Yahu alt tarafı seçime gidiyoruz, seçime. Biz seçimde bütün siyasi partiler ne yapar? Sizi dinler. Erzurumlu'yu dinler. 25 bin kayıtlı işsiz var Erzurum'da. Ey Binali Yıldırım, onlara ne yapacaksın onu söyle. Bu ülkenin kavgaya ihtiyacı yok. Bu ülkenin çocuklarının umuda ihtiyacı var. Bu ülkenin gençlerinin işe ihtiyacı var, adalete ihtiyacı var, hukuka ihtiyacı var, istihdama ihtiyacı var. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Ölünceye kadar bunu demeye söz mü? Söz mü? Söz mü? Evet. 14 Mayıs'ta hayırlısıyla kendisini emekli edeceğiz. Sayın Kılıçdaroğlu 15. 13. Cumhurbaşkanı, Meral Akşener Başbakan, İYİ Parti birinci parti olacak. Saygılar sunarım, Allah'a emanet olun. Saygılar sunarım, Allah'a emanet olun.
İYİ Parti'mizin Genel Başkanı, Türkiye'mizin müstakbel Başbakanı Meral Akşener. Bu yağmurun, bu rahmetin altında göstermiş olduğunuz ilgi için.